Arkadaşlar. Oradaki yazdığınız şey. Yo, isminiz. Şu an isminizi yazdığınıza göre. Çok kolay. Ee, şey, şimdi isimlerinizi söyleyeceğim. Buradan şimdi kağıda yazdım. Ee, bana e, takip ed-, beni takip eden, e, yorum gönderen, like atan, e, onlara teşekkür ediyorum. Şimdi e, söylüyorum. E, Veysel, teşekkürler ismi adını söylediğin için. Emir, sana da teşekkürler. Mahir benim ismim. Benim ismim. Tamam. Kağıtta şu an yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Şimdi Erva. Hmm. Gen <laughs> Cay mı yok Gencay mı yoksa Gençay mı bilmiyorum. Gencay yazıyor galiba. Çınar, Musa, Ensar, ee, sonra Halil, Berat, ee, Deş, Biş, ne yazıyor Deş? Dur, bunu okuyup geliyorum. Derbi Süleyman galiba. O anlayamadım. Ramazan. Teşekkürler. Onur. Hmm, Altın. Teşekkürler. Peki. He, şimdi diğer ismim, isimlere geçiyoruz. Poyraz. Ee, ay pardon. Buradan size çok seviyorum. Tamam. Şimdi diğer linkini okuyoruz. Sercan. Çan. Sercan. Yusuf Uyar. Tamam, hepinize çok teşekkür ederim. Beni takip ettiğiniz için, like attığınız için, yorum attığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, tamam. Teş- size çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyin. Hızlı. Ee, izlediğinizi çok seviyorum. En iyisiniz. Çok iyisiniz.
Sizi çok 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 seviyorum. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hmm. Sizi çok seviyorum. Bundan nasıl uçuyor ki? Bundan nasıl uçtuğunu bilmiyorum. Sizin çok seviyorum. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Çok izleyin. Hem de bayağı. Çok bayağı. İzleyin. İzleme, izlemeyenler benim takipçim değil. Ve like atan değil, yorum yazmayan değildir. Sizi çok seviyorum. İsimlerinizi yazdığınız için. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.